Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhabalar arkadaşlar. Galatasaray Prag karşısına tepki videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet, dün ben maçı izleyemedim. İşlerim vardı. Bugün özet görüntülerini izleyeceğim. Sizlere bu şekilde ekspres bir tepki videosu diyoruz. Maçı dün gece izlemedim. Yayında olan arkadaşlarım abi ekspres tepki videosu çek o zaman dediler. Onları kırmayalım. Dün maçı izlemedim ama Muslera'nın bir kurtarışı varmış kafayla. Onu merak ediyorum. Bir de Icardi'nin son golünü merak ediyorum. Galatasaray 3-2 zor da olsa kazandı. Öncelikle Galatasaray'ı da tebrik ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum. Ben TikTok olmadan önce de, YouTube tepki videoları çekmeden önce de ben bütün Türk takımlarını Avrupa'da her zaman desteklemişimdir. Benim çevrem bunu çok çok iyi bilir. Yine ben Galatasaray'ı Avrupa'da destekliyorum. Ben şuraya bakarım. Ay yıldıza bakarım. Kimin formasında bu varsa ben o takımı desteklerim. Galatasaray işi değil bu. Türkiye işi. Bu Galatasaray Türkiye'yi temsil ediyorsa, Fenerbahçe Türkiye'yi temsil ediyorsa, Beşiktaş Türkiye'yi temsil ediyorsa ben gocunmam, desteklerim. Kendi içimizde birbirimizi yeriz, sallarız, kavgalar ederiz ama söz konusu Avrupa'ysa elin yabancısını tutacak kadar da düşmeyelim. Galatasaray'a canı gönülden de başarılar diliyorum Avrupa yolunda. Bu kadar basit. Söz konusu vatan millet bayraksa ben desteklerim. Bundan da rahatsız olanlar takipten de çıkabilir. Hiç sıkıntı yok. Evet. Hadi özet görüntüsüne geçelim.
Avrupa Ligi playoff
Merak ediyorum. Yalan yok.
Galatasaray Sparta Prag.
Muslera'nın bir kurtarışını merak ediyorum.
Galatasaray. Yolumuz uzun, hedef Dublin.
Haydi bakalım diyoruz.
Galatasaray başlıyor. Başarılar Galatasaray. Kayrinen. Kuhta çevirdi içeri.
Oo, tehlikeli gelmişler.
Dışarı gidiyor.
Tehlikeli gelmişler.
Kaan karşıladı. Kerem Demirbay. Kerem. Kerem Nelson düşürdü. Nelson, aman dikkat edelim. Karşı karşıya.
Oo, ilk 5 dakikada Prag çok tehlikeli gelmiş.
Fernando Muslera, bravo kaptan.
Abi kaleci faktörü ya. Vallahi kaleci faktörü ya. Helal olsun Muslera.
Berkan şimdi. Kerem aldı topu. Kerem'de dikkat.
Icardi'ye. Ama Icardi ayağının dışıyla mükemmel bir pas attı standartında.
Oo, pas harika.
Haydi bitir Barış Alper. Barış Alper. Barış. Barış yerde kaldı. Baktık hakeme, İspanyol hakemde.
Penaltı yok, penaltı yok, penaltı yok.
Dedi. Icardi öyle bir top attı ki, öyle bir pas attı ki.
Ya bırakmış.
İşte Barış Alper.
Bırakmış, bırakmış.
Olmadı. Icardi kaleye vuruş.
Barış bırakmışsın Barış. Tamam, ufaktan bir temas var ama Avrupa'da vermezler bunu. Galatasaray başladı gelmeye.
Verdi pası Icardi'ye. Icardi oynadı şimdi Kerem Demirbay'a. Bir kez geliyoruz.
Icardi paslara bak.
Bu kez soldan geliyoruz. Kerem Demirbay gitti. Kerem vur. Kerem vur.
Oo! Sol ayak.
Demirbay.
Güzel atmış Kerem Demirbay.
Boşluğu buldu.
Kerem Demirbay güzel atmış.
Gitti. Kendi vurdu.
Pası da Icardi vermiş. Güzel verdi.
Galatasaray 1-0 önde. Kerem Demirbay.
Açısı da dar. Açı da dar. Güzel atmış. Açı da dar. Güzel. Sol ayak abi. Sol ayak adamları seviyorum ya. Çok iyi atmış.
İşte bu.
Pas verecekti bak bak.
Galatasaray'ın golü.
Kaleci de yalnız tam tırış Kazanova.
1-0.
Güzel atmış. Yalan yok. Güzel atmış.
Kerem üstüne gitti rakibinin, geçemedi onu. Şimdi top bizde mi? Kerem Demirbay'da, evet. Icardi'den de Kerem Aktürkoğlu'na. Geliyoruz yine. Yine soldan Kerem Aktürkoğlu bu kez. Çevirdi içeri. Vuruş dışarı gitti. Mertens.
Icardi yalnız iyi paslar vermeye başlamış.
Demirbay inanılmaz bir müdahale yaptı.
Bak bak güzel attı.
Adeta takımı atağa kaldırdı. İşte Kerem Demirbay. Sonrasında Icardi. Ardından Kerem Aktürkoğlu, Mertens. Kerem Demirbay yine. Yine kazandırdı topu bize. Mertens. Mertens denedi kaleci Icardi.
Oo.
Torreira.
Yalnız Kerem Demirbay çok iyi oynamış bu maçta.
Ayağa kalktı.
Kerem Demirbay'a bak sen. Bana göre Galatasaray'a geldiği günden beri en iyi oyununu oynadığı maç diyebiliriz Kerem Demirbay'a.
Geldi top içeri. Tehlike var. Dikkat edelim. Şut Muslera. Muslera.
Ya bu Muslera harbiden çok iyi kaleci ya. Helal olsun lan Muslera.
Mertens. Mertens kaleye vurdu. Olmadı.
Abi kaleci çok iyi ya. Galatasaray'ın kalecisi tartışılmaz ya.
Maçın hakemi
Vallahi tartışılmaz.
Sorensen. Çok boş orası.
Oo, çok tehlikeli geliyorlar ama.
Uzaktan şut. Dışarı gidiyor.
Oo. Gol sandım ha. Top son anda dönmüş. Şans Galatasaray'dan yana.
Çeviç.
Kim bu? 15 numara mı bu? Çok güzel vurmuş.
Pas yapıyor Sparta Prag bizim yarı sahamızda. Offside olabilir mi?
Offside yok. Ne offside'ı ya? O tehlikeli geliyorlar.
Ceza sahası içi Nelson.
Tehlikeli geliyorlar ha. Prag'da o kadar kötü değil.
Şimdi Barış Alper.
Prag'da o kadar kötü oynamış. Sarı kart, sarı kart, sarı kart.
Barış. Faul.
Sarı kart.
Kart geliyor Barış'a.
Sarı kart. Barış ya. Çok gereksiz bir yerde faul yapıyorsun Barış Alper. Yani son dakikalarda ilk yarı.
Galatasaray yerde olacak.
Yaptı ortayı. Icardi arkaya sekti. Preciado.
Yani bakın golü bilmiyorum gol olacağını. Ama ne dedim, çok gereksiz yerde faul yapıyorsun. Yani niye kayıyorsun Barış Alper? Yani son saniyeler niye kayıyorsun? Adam da attı yani.
Ve top ağlara gidiyor 1-1.
1-1. Çok gereksiz Barış Alper. Çok gereksiz.
47.
Çok boş kalmış ya.
dakika.
Of, o kadar kişi arasından o gol. Muslera buna bir şey yapamaz.
Preciado topu ağlara gönderdi. 1-1 oldu maç.
Yani çok gereksiz.
İkinci yarı henüz başı. Kaan. Kaan geçti rakibini. Kaan taşıdı topu. Kaan. Yerde Kaan.
Kart yok mu hoca?
Kart geldi. Sarı kart.
Yani hakem çok iyi yalnız. Şu an Türkiye Ligi'nde böyle bir hakem yok.
Mertens.
Türkiye Ligi'nde böyle bir hakem yok.
Mertens yaptı ortayı yere. Kafa dışarı gitti.
Kim vurdu?
Bu kafa dışarı gitti Icardi.
Çok az farkla Icardi kaçırmış.
Davinson Sanchez. Torreira ile oynadı. Torreira. Kerem Aktürkoğlu topu aldı. Kerem Icardi'yi düşündü.
Oo.
Mauro Icardi. Icardi! Direkten döndü Icardi.
Oo.
Barış Alper orada yapıyor baskıyı. Barış Alper yerde. Baktık İspanyol hakeme. Penaltı vermedi.
Penaltı yok mu? Aa, vermedi. Pozisyonu bir daha verir mi?
Kaan girdi araya.
Oo, Icardi nasıl kaçırdın onu Icardi? Ama penaltı.
Şimdi Barış Alper kazandı topu. Barış Alper çevirdi. Gelmedi Icardi'ye. El bekliyoruz şimdi de. Şimdi de el. Yine penaltı bekliyoruz.
Hakeme bak. Oha! Hakem iyi diyordum ya, değilsin bence.
Üst üste iki kez penaltı bekliyoruz İspanyol hakemden.
Bence penaltıydı. Vermedi zaten, biliyorum vermediğini de bir izleyeyim.
Korneri kullanılıyor.
Tekrar izleyeceğim. Analiz yapmak için.
Icardi vurdu. Direkten döndü top. Barış Alper. İşte pozisyon.
Bana göre penaltı. Bana göre penaltı.
Penaltı kararı çıkmadı burada.
Bakayım.
Tekrar tekrar izliyoruz. Krejci Barış Alper.
Bir daha izleyeyim. Bir dakika. Tam karar veremedim. Yok yok değil ya. Değil değil. Elde yok.
Sonrasında da el bekledik.
Değil değil. Hakem doğru görmüş. Bu çok basit bırakıyorsun ya.
İşte bakın video.
Şampiyonlar Ligi'nde bunu vermezler abi. Şampiyonlar Ligi'nde bunu vermezler.
Vermedi burada penaltıyı maçın hakemi.
Vermezler. Ama eline sanki değiyor gibi ama yakın mesafeden geliyor.
İkinci pozisyonda da el bekledik. Üst üste oldu. Derdi Kerem Demirbay kontrol. Kerem pası verdi.
Neyse, sıkıntı yok.
Şimdi Mertens. Bir kez daha Kerem Demirbay.
Galatasaray koyuyor çocuğu.
Solunda Kerem Aktürkoğlu. Sağında Icardi. Kerem aldı topu. Kerem gidiyor. Kerem hala gidiyor. Kerem gitti. Çevirdi Icardi'ye. Olmadı.
Güzel. Güzel götürmüş Kerem. Icardi yalnız harbiden kaçırmışsın ama sonunda da golü atmışsın.
Icardi kazandık. Icardi. Icardi bıraktı. Şimdi Mertens'e. Mertens gol!
Oo!
Mertens! Gollerine devam ediyor Mertens!
Bu sefer şans Galatasaray'dan yana.
2-1 öndeyiz.
Şans Galatasaray'dan yana ama ne güzel şans.
Mertens atıyor.
Ne güzel şans. Ne güzel bir şans.
Galatasaray taraftarı yine mutlu. Son yarım saat önde gidiyoruz. Mertens!
Kaleci sadece izliyorsun.
Ceza sahası dışında hep geliyor Mertens.
Sadece izleyeceksin.
Hep geliyor Mertens.
Kafasına çarpmış.
Ligde, Avrupa'da attı golü Mertens.
Mertens. Güzel. Güzel.
Nelson.
Tarzını beğendim Mertens.
Kerem Demirbay.
Galatasaray iyi oynamış. Yorumlarda Galatasaray kötü oynadı diyenler vardı yayınlarda.
Kanat dönemi Nelson.
Yo. Aa, verdi. Bence Galatasaray iyi oynamış. Kırmızı kart Nelson. Bakayım.
Nelson'a kırmızı kart çıkıyor.
Tek kırmızı. Tek adam. Son adam. Son adam alsa kaleciyle karşı karşıya. Doğru karar. Doğru karar. Doğru karar.
Kanat değiştirdiler.
Kırmızı kart yedi mi?
Preciado. Preciado, Berkan orada. Orta geldi. Kafa vuruşu ve top ağlarda.
Çok basit vurdurdunuz ya.
Kuhta.
Kim vurdurdu onu? Sağ taraf bomboş.
Durum 2-2.
Pardon, sol taraf bomboş. Kim vurdurdu? Vurduran kim abi? Yine Barış Alper Yılmaz. Barış Alper kötüymüşsün bu maç. Galatasaray'ın sol kanadı maalesef çok kötü.
Kuhta'nın golüyle skor bir kez daha denge geliyor.
Keşke Köln transferini Galatasaray yetiştirseydi.
Şimdi Barış Alper Yılmaz. Barış Alper.
Keşke yetiştirseydiniz Köln'ü.
Barış Alper. Barış Alper. Şimdi sola gönderiyor Barış Alper. Berkan. Berkan ortayı yaptı. Torreira! Kaleci çıkardı.
Of!
Windahl.
Ne vurmuş lan Torreira'ya bak sen!
Böyle vurdu kafayı. Kaleci Windahl.
Duracell diyorum ben bu araba Duracell diyorum beyler. Ne diyorsunuz?
Üçüncü golü atıyor.
Torreira'ya ben Duracell diyorum. Adamın hiç enerjisi bitmiyor baba ya.
Abdülkerim Barış Alper'i düşündü çizgide.
Helal olsun lan sana.
Barış Alper topu oyunda tuttu ama Barış Alper yüzünü tutuyor, yardımcı kaldırdı bayrağını.
Barış Alper çok hata yapmışsın be. Faul aldı. Güzel faul ama. Faul. Bu sefer faul.
Yardımcı kaldırdı bayrağını, sarı kart.
Kart ah kart.
Ve kırmızı kart. İkinci sarı penaltı, kırmızı kart.
Hakem çok iyi ya. Türkiye'ye gel Türkiye'ye.
Sparta Prag 10 kişi, dakika 80.
Sarı.
Sparta Prag 10 kişi.
Bakayım. Oo, hatta direkt kırmızı. Direkt kırmızı.
Yerden çok kötü.
Bu galiba.
Çok tehlikeli. Muslera!
Oo!
Muslera, Muslera, Muslera.
Ulan sen nasıl kalecisin, sana helal olsun be.
Net bir fırsat.
Of. Baba işte kaleci faktörü ya.
Sparta Prag çok tehlikeli geldi Muslera.
Kaleci faktörü baba, kaleci faktörü diyorum. Helal olsun Muslera.
Barış Alper.
Takımı sırtlıyorsun Muslera.
Tete'ye bıraktı. Tete. Tete Barış Alper'e yine.
Kaleci faktörü baba.
Geliyoruz topa Barış Alper Yılmaz'la.
Her zaman söylüyorum.
Barış Alper getirdi topu. Barış Alper Icardi'ye. Icardi. Icardi gol! Gol! Mauro Icardi! İşte bu Icardi, işte bu!
10 kişinin arasından ne güzel bırakmışsın be kardeşim.
3-2!
Ne güzel bırakmışsın be.
Icardi!
Çok klas vurmuş yalnız. Ölü nokta.
Galatasaray tarihi için aşkın tarifi Mauro Icardi.
Ölüye bırak. Ölü nokta. Kaleci hiçbir şey yapamaz. Çok bilardo gibi.
Galatasaray taraftarı Sevgililer Günü'nü kutluyor.
Bilardo gibi. 3 top gibi. 3 top gibi bırakmışsın. Bilardo mu oynuyorsun be mübarek?
Icardi Icardi farklı.
Bilardo mu oynuyorsun be mübarek?
Icardi 3-2. Maç bitti. Galatasaray kazandı.
Tebrikler diyoruz.
Galatasaray 3, Sparta Prag 2.
Evet arkadaşlar, bu arada dur bayrağımız düştü. Aman diyelim. Evet arkadaşlar, Galatasaray kötü oynadı diyorlardı dün yayınlarda. Bence Galatasaray son derece harika oynamış. Ben bunu bilir, bunu söylerim ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bir kaleci faktörü var. Muslera gol öncesinde çıkardığı kafasıyla çıkardıktan sonra bana göre maçın kırılma anıydı. Ve akabinde Galatasaray akan oyunda golü buluyor beyler. İşte her zaman söylüyorum kaleci faktörü ve bence bu maç ben dün Maçkolik'ten değişikliklere baktım. 10 kişi kalmasına rağmen Okan Buruk çift forvete dönüyor. Vinicius'u almış. Icardi Vinicius yapmış. İşte baba Okan Hoca deniyor baba. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum TikTok'ta da. Adam korkmuyor. Adam korkmuyor. Bizim hoca olsa 2-2'ye yatar, 5'li defans yapar. Ama Okan Buruk deniyor. Denemekten çekinmiyor. Ve şu zamana kadar Türkiye Ligi'nde ve Avrupa'da denediği bütün hepsi tuttu. Adam oltayı atıyor, dolu çekiyor. Oltayı atıyor, dolu çekiyor. Bizim İsmail Hoca da Antep'te beşliğe geçiyoruz. Ya arkadaş bak, biraz futbol işi biraz cesaret işidir. Bunu şu anda en iyi gösteren bize Okan Buruk'tur. 10 kişi kalmasına rağmen çift forvete geçiyor. Biz ise iki forvetten tek forvete dönüyoruz. Beşli yapıyoruz. Yapma şunu, biraz izle. Bana burada Fenerler de kızmasın baba. Denklem bir örnek olduğu için Okan Buruk'u veriyorum. Adam cesaretli ya. Abi 10 kişi çift forvete geçiyor. Helal olsun. Kazanmak istiyor çünkü. Beraberlik işime gelmez diyor.
Galatasaray'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Güzel oynamışlar ve biraz da şans da bizden yana olmuş. Bu arada Mertens'in golü tamamen şans ama Galatasaray güzel oynamış. Tebrik ediyoruz Galatasaray'ı. Bu tarz videoların devamı için sizlerden abonelik bekliyorum. Bol bol da yorum bekliyorum. Teşekkür butonumuz var hemen alt kısmında ya da 3 noktayı tıklayarak teşekkür butonuyla bize destek olabilir. Ya da katıl butonuyla bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bol bol yorum bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet.